Kadınların liderlik ve idari alanlarda daha da güçlenmesi amacıyla Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı Kadın Teşkilatı kişisel geliştirme kursu düzenledi. Kursa Kadın Teşkilatı'na bağlı olan büro sorumluları katıldı.
Kadın toplumun yarısıdır. Kadın siyasi alanlarda çalışır. Her zaman ihtiyacı vardı kurslara, devamlı kurslara katılsın. Bu da bizim için bir büyük faydalıdır kadınlarımız için. İnşallah bundan da sonra gelecekte başka genç kızlar için de bundan evvel yapmışıq. Bundan evvel de başka kadınlar için de yapmışıq. Bir kere fikrimizde dedik öz kadromuz için de yapağın. Kadromuz da faydalansınlar bu geliştirme kursundan. İnşallah gelecekte de daha güzel bir faaliyetler yapacak. Bütün Türkmen eli yerinde. Ve buradan da deyirik kadınlara her zaman siz bizim için çok önemlisiniz. Siz bize her vakit desteksiz. Irak Türkmen Cebhəsinin üyesinden sayılısınız. Ve her zaman bekleriz sizi kadın teşkilatında size fayda bulunmakta, hizmet etmekte.
Kursta deneyimli hocalar tarafından dersler verildi.
Farklı farklı kurslar açırıq özləri üçün, tenmeyi üzerine. Ama bir kereki açtığımız yani qiyade üzerineydi. Necə kadını qiyade yani teşkilatı içinde koyarıq. Ve bu devamlıdır kurslar, levelat içinde yani bir level değil yani bundan takriben bir fetre önce 6 aydı kursa girmişler. Aynı ben kalkırdım bu işlerine yani 6 ay bitti. İndi bu level üst'e girdik özlerinden. Necə kadınlarımızı qiyade teşkilatında içinde yetiştiririk. Bu süreklidir de yani. Devamlı yapacağımız bizi. Bəs heyəmiz sizdə deyildi yani kadın teşkilatının heyəsi kolları içinde.
Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsen Ceddu, düzenlenen kursa katılarak Türkmen kadınlarına her zaman destek olacaklarını dile getirdi.
Kadınlar Teşkilatı'nda burada güzel bir grubumuz var. Onlar hepsi katıldılar buna. Sağ olsun Ali İzzet Hoca bunlara bir güzel kursu verdi. Biz de burada özlerinden katıldık. Çok güzel yani burada biz kadınlara desteğimiz var. Her zaman diğer kadınlar gelsinler, katılsınlar burada kadınlar teşkilatında, her toplumda olsalar, kadın bilsiz toplumun yarısıdır. Biz diğer yok kadın toplumun mükemmelidir. Orada her yerde olsa, adımları olsa, güzel basmaları olsa tabii bu bir güzel şeydi. Bizim de Türkmen kadını bilirsiniz her zaman her yerde tarihi var, izi var, güzel fikirleri var. Biz de haz ederiz o fikirleri alağın özlerinden burada her yere sunağın özlerine. Tabii bu geliştirme kursu çok bir önemlidir. Kadınlarımız için, genç kızlarımız için ki oğlu burada her zaman yetiştirağın kadınlarımızı yüksek yerlere, güzel yerlerde olsunlar ki her yerde haklarımızı alsınlar. Irak Türkmen Cephesi tabii başında olan başkanımız her zaman destekti kadınlarımıza. Her zaman diğer kadınların getirin, güzel bir yerlere ulaştırın. Biz size destek, hiç desteğin çekmeyip bizden. Irak Türkmen Cephesi her zaman duruptu yanımızda, Türkmen milletinin şer'i mümessilidir.